Bir başka arkadaşım, aslında birçok arkadaşım bu soruyu bu aralar çok soruyor. Bu soru en büyük dertlerimizden biriymiş gibi gözüküyor. Soru şu: umudumuzu kaybetmemeyi nasıl başaracağız? Üzülüyorum aslında bu soruları duyunca. Çünkü umutla ilgili bir sorunumuz var gibi. Umut aslında bana sorarsanız bir insanın her şeyi. Çünkü yarın bir şeylerin daha iyi olacağına dair bir inancınız olmasa yaşamanız mümkün değil. Nefes almanız mümkün değil. Bu dünyada işlevsel olmanız mümkün değil. Ve yarın bir şeylerin daha iyi olacağına dair bir inanç da bizde atavi. Yani atalardan miras gelen bir. Bunu daha önce konuşmuştuk. Mağarada yaşayan avcı toplayıcılıkla uğraşan atalarımız bir gün çıkıp avda bir şeyler avlayıp geri döndüklerinde onların hepsi çok iyi biliyorlar ki her gün bir şey avlamaları mümkün değil. Yani işte on kere yirmi kere de bir bir şey avlayacaklar. Dışarıda öyle açık büfe bolluk yok. Ama bir kez bir şey avlayıp geldiklerinde ertesi gün ya biz dün bir şey yakaladık, bugün mümkün değil yakalayamayız, istatistiksel olarak mümkün değil <laughs> falan diye düşünseler de halimiz perişandı. Onlar her gün o gün de bir şey yakalayacaklarını, o gün de bir kısmet bulacaklarına inanarak çıktıkları için bulma şanslarını arttırdılar. O gözle baktılar, o gözle araştırdılar. O sayede hayatta kaldılar. Bu özelliği taşımayanlar, yani gelecekten umutla beklentisi olmama haline sahip olanların erken aramızdan ayrıldığını düşünüyoruz. Ve biz aslında umutla yaşayan canlılarız bu yüzden. Ama bugün ne oluyorsa aslan kaplan bizi kovalamıyor. Antilop avlamak zorunda değiliz. Ekmeğimizi taştan çıkarır gibi bir durum da yok. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda çoğu zaman bakarsanız. Hele medeniyet olarak. Ama umudumuz pek bir kırılgan oldu. Pek bir kırılgan oldu. Bu konu belki müstakil bir programı belki de önümüzdeki yıl hak ediyor. Umut konusunda belki baştan aşağı bir daha konuşmak lazım ama e, bir kere yarına çıkma garantimiz olmayan bir dünyada eğer yarına çıkarsak ne yapacağımızı biliyor olmak iyidir ve bunu da ne için yapıyor olduğumuzu bilmek iyidir. Bir nedenle yaşamak iyidir. Bir nedeni olan insanın ben umutsuzluğa düştüğünü görmedim ama nedeni kaybettiğimiz zaman neden yaşadığımızı, o sabah bizi yataktan kaldıran şeyin ne olduğunu unuttuğumuzda maalesef bunu kaybedebiliyoruz. Bunu elimizden almalarına izin vermeyelim yeter. Yani günün birinde o umut bize kendini kendi içimizden gene gösterecektir diye düşünüyorum. Ama tabii ki bu soruyu sordurttuğumuz için de biraz üzgünüm. Bazı insanların bu noktaya gelmesi de hakikaten benim biraz içimi parçalıyor. Ve üçüncü, ondan sonra topu size atacağım. İçinde yaşadığımız bu Matrix'in, vay çok ağır girdi soruya, Matrix. Zaten Matrix olayında arkadaşla hemfikiriz. Siz de düşünüyor musunuz böyle simülasyon gibi bir şeyde yaşadığımızı?
Bu da böyle iyice bir harcı alem oldu. Evet evet Matrix bu falan diye. Yani yapay zeka şeyinde yaşıyoruz falan. Hiç de öyle değil ama ne bileyim bir elinizi kapıya sıkıştırınca gene acıyor. Öyle ne bileyim kurşunları falan bükebilenler var mı? Öyle bir durum olmuyor ama diyor ki içinde yaşadığımız bu Matrix'in kimliğimizi şematize etmesine engel olmanın püf noktaları nelerdir? Yani bir aslında bunu ister bilim kurgusal bir Matrix içinde yaşamak olarak düşünün, isterseniz günümüzün dijital sosyal medya ya da ağ dünyasında devamlı size kimlikler biçmeye çalışan, sizi kutulara koymaya çalışan bir düzen olarak algılayın. Aslında soru bence oldukça alakalı günlük hayatımızla. Bizi şekillendirmesini engellemek için püf noktalar nelerdir? Tek bir püf noktası biliyorum ben. Biraz önce söylediğim şeyin aynısı. Neden yaptığınızı bilirseniz, yani kendi gündeminiz olursa, kendi derdiniz olursa, biraz önce on sene önceki kendimle konuşacağım konu da oydu. Senin bir derdin varsa devam et. Zamanı ne olursa olsun, etrafında ne olursa olsun, senin için biçilmiş rotalar ne olursa olsun, eğer sen de yol, kendi yolun ve gündemin varsa bir şekilde sen kendi yolunu açacaksın, kendi şartlarını belirleyeceksin ve kendi kimliğini ortaya koyacaksın. Aslında benim hayatım boyunca gördüğüm şey bu. Benim de dönem dönem dışarıya uymaya çalıştığım çok dönemler oldu. Şartlar, yaş, bilmem ne, mecbur. O zaman bilmiyorduk falan. Ve bunların hiçbiri sonuçta bana iyi gelmedi. Birçoğumuz bunu deneyimlemiştir. Hiç ruhumuza uygun olmayan bir şeylere bir süre uymaya çalışırız ama başarılı olsak bile böyle bir darlanma hissederiz, bir sıkıntı hissederiz. Ya tam değil falan filan. Ne zaman ki acık yaş kemale erir, ne zaman ki biraz hani etrafımızdaki olanakları fark etmeye başlarız, işte o zaman ha deriz ki bu değil de bir B planı, C planı benim derdime daha uygun, benim rotama daha uygun. İşte o zaman işler değişiyor. Ve dolayısıyla Sinan Canan'ın bu konudaki en spesifik deneyimlerini sormuş, en özel deneyimlerini sormuş. Onlar şimdi çok uzun olur, oraya girmeyeyim ama bir tek şey biliyorum. Sizin kendi amacınız, hedefiniz ve anlamı üzerine kurduğunuz bir şey varsa o durumda neyin içinde yaşarsanız yaşayın, onun size çok etki edeceğini düşünmüyorum. Diğer dertler sonra. Bir de bir dizi sürpriz sorumuz var, çok şaşıracaksınız. Hiç ummadığınız bir yerden geliyor bu sorular. Ee, sonra doğru da size onlarla paylaşacağım. Evet, derdi olanlar var mı arkadaşlar? Ne haber? Dertsizleri şimdi hiç konuşmuyorum. Onlar yok. Küstüm ben size. Dertsizler var aramızda. Dertli bir arkadaşımız var. Buyurun efendim, size mikrofon alalım.
Merhaba, ben Gökhan.
Merhaba. Gökhan hoş geldin. Merhabalar.
Hoş bulduk. E, yaptığım iyiliklerin cezasız kalmadığını düşünüyorum.
Aha.
En son bir arkadaşımın bir spor branşında başarılı olması için bir buçuk yıl emek verdim.
Hı hı.
Kendisi başarıları tesbih tanesi gibi dizerken hiçbir karşılık ve e, Maddi e, bir şey beklemeksizin verdiğim bu emekler karşısında bir anda beni hayatından çıkarmış oldu.
Hı hı.
En son böyle bir deneyim yaşadım. Hayatımın e, anlamı olarak belirlediğim insanlara faydalı olabilmek, bilgimi, tecrübemi aktarma çabamın e, bu şekilde heba edilmiş olduğunu düşünmeme acaba ne sebep oluyor olabilir?
Hangi alanda sormamda mahsur yoksa? Hangi spor alanı?
Atıcılık diyeyim.
Atıcılık. Güzel. E ama mesela siz sonuçta karşılık beklememişsiniz ama bu kişi sonuçta sizin beklemediğiniz gibi <laughs> herhangi bir karşılık vermemiş ve belki de hani ilişkiniz bozuldu bilmiyorum falan ama burada bence insanın kendisine bakıp da aslında bir beklentiniz varmış galiba sizin orada. Yani en azından bu yaptığınız şeyin takdir görmesi, bir teşekkür, bir işte sayesinde falan demek gibi.
Yaptığı hareketin yani sonuç olarak karşılığında en azından bir kusurum var mıydı onu söylemesini beklerdim.
Evet, yani gene bu da bir beklenti. Yani işte onu diyorum aslında beklentisiz değiliz. Yani belli beklentilerimiz var. Sanki bu tip ilişkisel sorunlarda biz genellikle kendimizi böyle çok teorik ve temiz bir yere koyma eğilimindeyiz. Aslında bizim de beklentilerimiz var. Biz de insanız. Yani biz de takdir edilmek, biz de karşılığını görmek, biz de ne bileyim bir yerde taltif edilmek falan isteriz. Niye istemeyelim? Ben mesela işte bir sürü öğrencim var şimdi, kaç tane oldu bilmiyorum. Birileri çıkıp da bir yerlerde ya ben Sinan Hoca'nın öğrencisiydim ondan sonra da bunu yaptım deyince evde oturduğum yerde şöyle bir kasılıyorum yani. Ya da hakikaten yatırım yaptığım, ciddi efendim zaman harcadığım birisi işte benden aldığı herhangi bir şeyle yarın bir gün benim hiç ismimi zikretmeden bir şeyler yaptığında belki bozulurum. Yani öyle bir şey pek başıma gelmedi ama içimizde böyle beklentiler olduğunu belki yadsımamamız lazım. Bence bir sürü dert buradan çıkıyor biliyor musunuz? Biz kendimizi aslında tam incelemiyoruz. Yani beklenti olması normal, beklenti olmaması anormal. Ve beklentimiz yok sanırken kendimizi, o beklediğimiz şey olmadığında düştüğümüz ruh halini de bir türlü kaldıramıyoruz. Bence aslında burada e, kolaycılık olarak görmezseniz sorun çok o arkadaşla ilgili değil gibi. Bizim ona yansıttığımız ve ondan aldığımızı düşündüğümüz şeyi belki biraz masaya yatırmamız. Yani sizin belki biraz oraya bakmanız iyi olabilir ama hiçbir kişisel sorun böyle iki dakikada bir muhabbette çözülebilecek kadar basit değildir. Ama dediğim gibi ben her zaman bana bir şey olunca kendime bakıyorum. E, tavsiye edebileceğim de en fazla o var. Başka? Güzeldi ama iyi giriş oldu. Buyurunuz efendim.
Hocam merhaba, ismim Duygu.
Duygu hoş geldin.
Ee, herkese selamlıyorum öncelikle. Ee, size soru so- sorma şansı elde ettiğim için inanılmaz şanslıyım.
Estağfurullah.
Çok teşekkürler.
Estağfurullah, sağ olun.
Hocam, heves etmekle istemek, istemekle niyet etmek arasındaki fark nedir? Bir de her istediğimiz şey hayatın anlamı mıdır? Yani ben bir şeyi çok istiyorum, onu elde etme peşinde koşuyorum, bir davam var. Bu benim için hayatın anlamı mı sizce?
Ee, bu konu derdim.
Şimdi o istediğiniz şeyin baklava olduğunu düşünelim.
Evet.
Mesela baklava, baklava çok insan istiyordur değil mi? Şimdi baklava da alsam şurada. Hayır diyecek az kişi vardır. Evet, Sami yemiyor. Güzel. Ben de yemiyorum. Ben de bıraktım, çok oldu ama yani normal insanlar mesela lezzet almayı beklerler değil mi? Böyle lezzetli bir şey istersiniz. Şimdi bu lezzetli şeyleri istemek ve onların peşinden gitmek, en iyi kebapçıyı bulmak, en güzel yemeği yemek falan. Ya da ne bileyim diğer haz alabileceğiniz her şey için bunu düşünün. Bunlar amaç olabilir mi acaba? Hazla ilgili, yani bir şeyin bizim hoşumuza gitmesi, bize haz vermesiyle ilgili bir paradoks vardır. Her zaman vurgulamaya çalıştığım. Deneyimlerken kendimizi çok mutlu hissederiz ama sonuçta mesela ya o baklava yiyince böyle bir mayışırız yarım saat sonra, bir içimiz geçer. Ay çok yedik, ay keşke yemeyeydimler falan olur. Ya da hiç bunlar olmasa bile o hazzı alırken biteceğini bilirsiniz onun ve biraz sonra doyacağınızı, biraz sonra o yemeğin biteceğini, biraz sonra sıkıcı başka dünya işleriyle uğraşmanız gerektiğini, en azından o yediğiniz şeyi bir süre sonra atmak için gayet nahoş bir takım şeyler yapmanız gerektiğini bilirsiniz. Ve bundan dolayı haz tek başına bizim sürücü gücümüz olamıyor ya da bize mutluluğu, anlamı, her şeyi veremiyor. Şimdi biz, ben kendimde de sık yaptığım bir testtir bu. Bir şeylerin peşinden giderken şöyle bir metodun işe yaradığını düşünüyorum. Onu neden istiyorum? Mesela gerçekten biraz önceki soru için de geçerli bu. O kişiden bir takdir görmeyi ya da bir taltif görmeyi neden isterim ben? Böyle bir şeyi neden beklerim? Ya da o zihnimdeki olsa da süper olur dediğim şey neden benim ilgi alanıma giriyor? Şimdi bunu yokladığımızda bir, o benim bir eksiğimi tamamlayacak, karnımı doyurmak gibi beni eksik olduğum yerden tamamlayacak diye düşünüyorsam ben onu genellikle ikinci, üçüncü plana koyarım. Ama eğer arzuladığım şey benim benden büyük hedeflerime hizmet ediyorsa, da beni daha büyük, daha farklı bir insan yapıyorsa, beni geliştirecekse o istediğim şey, o zaman ben onu bir niyete ve aksiyona dönüştürmeyi düşünüyorum genellikle. Bu tabii ki yeterince zorlarsanız baklavayı da buraya koyabilirsiniz. Yani baklava da işte vücudumu geliştir falan diyebilirsiniz ama çok zorlamamanız taraftarıyım. Bu biraz hissi bir şey. Her durumda algoritması iki kere iki dört eder derecede doğru çalışan bir şey kurmak zor. Ama ve lakin daha önce konuştuğumuz o yüksek hazlar ve düşük hazlar arasındaki ayrımı belki yapmak lazım. Bedeni hazların tamamına John Stuart Mill düşük hazlar demiş ya, bütün hayvanların da peşinde olduğu hazlar onlara. Biz de bedenimiz istiyor onları. Ama bir de sanat, estetik, maneviyat, düşünce, bilim falan gibi yüksek hazlar var. O yüksek hazlara dair olanları amaç edinip, onları büyük niyetlere dönüştürüp, geri kalanını hayatı idame için arada bir başvuracağımız minik ücretler olarak düşünmenin faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah yapabiliriz. Bu arada demesi kolay, yapması zor. Yani böyle büyük büyük konuştuğuma bakmayın. Beni sofrada görürsünüz. Yani sonra bozuşmayalım. Buyurunuz.
Genç arkadaşlarımıza bir de bakalım bu yaşta ne dert var onu merak ediyoruz.
Hocam öncelikle merhabalar. Ben Volkan.
Volkan hoş geldin. Yaş kaç Volkan?
Hoş bulduk. Ee, on yedi.
Vay be, bir alkış alalım mı? Yani Volkan, şimdi düşündüm, ben on yedi yaşında Açık Beyin takip etseydim elli yaşında ne olurdum bilemiyorum. Allah sonunu hayretsin diyorum.
Ben de arkadaşımın etkisiyle geldim hocam.
Hamza ile beraber.
Aynen.
Zorla getirdin. Ha tamam, o zaman o zaman şöyle diyeyim, benim Hamza gibi bir arkadaşım olsaydı acaba halim nice olurdu?
Zorla değil. Hayır hocam, zorla değil.
<laughs> Evet, o zaman Hamza'ya gidiyor alkışlar. Bir Hamza'ya alkışlar. Evet Volkan.
Hocam benim iki sorum olacaktı.
Tabii ki.
Ee, aşk nedir hocam? Bunun tanımını yapar mısınız?
Aa.
Yapamaz mısınız hocam?
Rahatlıkla bilmiyorum diyebileceğim bir şey ama yani kelime olarak soruyorsan kolay. Yani kelime anlamını bulmak, işte daha evvel ona özel bir programda yapmıştık. Arapça kökenden iki kelimeyle alakası var. Biri ışık, biri sarmaşık. İki kökten geliyormuş. Böyle gözüne far tutulmuş tavşana çevirdiği için muhtemelen böyle başka bir şey göstermeyen aydınlatıcı bir ışık. Bir o. İşte diğeri de seni böyle sarıp sarmalayan ve başka bir şey yapmana, başka bir şey düşünmene izin vermeyen bir duygu. Fakat o programda da özellikle altını çizmeye çalışmıştım. İngilizce'de love diye tercüme edilen şeyle bunun bir alakası yok. Bizim kültürde aşk çok özel, çok yüce bir hikayenin adı. İşin içinde tabii ki kadın erkek arasındaki o işte ne bileyim tutkulu cazibe de var. O da var işin içinde ama ona bizim kültürde ne demişler? Mecazi aşk. Yani örneği, böyle sulandırılmış bir versiyonu ya da daha daha, daha numunesi, evet evet küçük bir örneği demişler aslında. Ama o aşk başka bir aşk. Dolayısıyla anlatmam çok zor. Zira anlatılmaz yaşanır. İnşallah en kısa sürede başına gelsin gelmediyse.
Bir sorum daha vardı, sorabilir miyim?
Tabii ki.
Hocam aşkla takıntı arasındaki fark nedir?
Aşkla takıntının hiç alakası yok. Aşk biraz önce söylediğim gibi seni alıp bir yerden bir yere götüren, yani halini değiştiren bir durum. Takıntı ise seni olduğun yere rapt eden ve seni tekrarlara boğan bir zihinsel durum aslında. Bugün adına obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz hastalık, bunun mesela bir ileri versiyonu. Ee, obsesif kompulsif bozuklukta bir davranışı devamlı yapan insanlara rastlarız. O davranışı yapmalarının gerekli olmadığını zihnen bilirler. Yani ellerinin temiz olduğunu bilirler, devamlı yıkamak isterler. Neden? Yıkadıkça rahatladıkları için, temiz olsa da temizlemek için değil, rahatlamak için ellerini yıkarlar. Bu beyinde patolojik bir döngüdür. Bir sürü bağımlılık da böyle çalışır ve maalesef adına aşk denen günlük hayatımızda ikili ilişkilerde de bu takıntıyı çok görürüz. Mesela bütün gün birisi hakkında konuşmak aşk değildir. Bütün gün birisine mesajlar atmak aşk değildir. İşte ne bileyim devamlı mıç mıç hediyeler bilmem neler almak o değildir. O başka bir şey. Aşk ikili bir birliktelik ve başka bir şeye dönüşümün hikayesidir. Eğer bir takım davranışlar takıntı haline gelmişse buna artık aşk demekten vazgeçmenin zamanı gelmiş olabilir. Dolayısıyla ikisi birbirinden çok farklı. En azından hedef olarak dikkat edersen biri alıp götürüyor, öbürü diyor ki sen burada dur.
Sen buralarda dolan. Dolayısıyla yani ikincisi pek iyi değil gibi sanki. Evet, B tribününe gelelim efendim. Buyurunuz.
Değerli hocam merhaba, ismim Furkan.
Furkan merhaba.
Ee, geçen hafta çarşamba günü ikinci kez yavrumu kucağıma aldım, baba oldum hocam. Sorun bunun üzerine olacak.
Hay maşallah, maşallah.
Ee, şimdi
E ama bu alkış istemez mi? Bence en büyük alkışı bu ister.
ellerinizden öper hocam.
İkinci mi bu arada?
İkinci.
Hay çok güzel. Birinci kaç yaşında?
İkinci e, altı yaşında hocam.
Oo, te bayağı tecrübeli bir baba.
Evet.
Güzel.
Ee, şimdi e, Sayın hocam şu, e, hayat bir yandan devam ediyor. İş, güç, yani hayatta geçinme gayesi devam ederken bir yandan da çok aslında teorik olarak nereye konulur tam olarak da bilmiyorum ama e, babayız, baba sıfatı devam ediyor. E, bununla birlikte bir yandan da hayatta hocam her gün korkunç şeylere şahit oluyoruz. Ya nasıl e, acaba evladımıza yetebilecek miyiz, iyi bir baba olacak mıyız, gere- gerekeni yapabiliyor muyuz vesaire vesaire. Bununla birlikte soru dertle alakalı geldiği için e, soracağım. Bunu nereye koymak lazım hocam? Hayat devam ederken
Eyvah eyvah. Sanıyorum dört beş bölüm kadar sonra bir planımız var. O planın başlığı da en az hasarla çocuk yetiştirmek olacak. Bu aralar benden en çok soru olarak istenen konu. Çünkü ben çok söyledim, çocuklarımıza çok hasar veriyoruz diye. Bunu da şu anlamda söyledim. Bu endişe, ben de üç çocuk babasıyım. Birçok ebeveynde aynı endişenin de olduğunu görüyorum. Sanki onların bütün geleceğini tasarlamakla yükümlüymüşüz gibi her bir anlarını kontrol edecek kadar paranoyak olabiliyoruz ve onlara her türlü önlemi, her türlü bilgiyi, her türlü e, bilmem işte nedir o besin desteğini falan yüklemeye çalışıyoruz. İleride fiziken, ruhen, sosyal olarak olabildiğince sağlıklı olmaları sadece bizim elimizdeymiş gibi. Halbuki bu yaptığımız çoğu zaman çocuklarımızı belli koşullarda dayanıklı hale getiriyor ama dayanıklı olan her şeyin belli bir derece üstündeki darbede kırıldığını hepiniz bilirsiniz. Dolayısıyla onları kırılgan yapıyor, dayanıklı yapan şeyler. Bizim esas yapmamız gereken, canlılıktan öğrenmemiz gereken şey, yeni yetişen insanları, çocuklarımızı nasıl anti kırılgan yaparız? Anti kırılgan maalesef hani Türkçe'ye yeni e, geçirdiğimiz bir terim. Anti-fragility diye Nicholas Taleb'in bir kitabından ben çok severek kullanıyorum bunu. Anti kırılgan, mesela şey düşünün, en böyle sağlam ağaç bile sıkı bir fırtınada sökülebilir değil mi? Dalları malları kırılabilir ve hayatiyeti sonlanabilir. Ama buğday başaklarını bilirsiniz. Onlar en şiddetli fırtınadan bile sağ çıkarlar. Neden? Eğilip bükülebilirler. O etki geçene kadar yere yatabilirler. Etki geçtikten sonra da tekrar dimdik olabilirler. Buğday başağının hali aslında bütün doğal sistemlerde gördüğümüz bir anti kırılganlık prensibine dayanır.
E, anti kırılganlığı, yani darbe ne kadar büyük olursa olsun onunla hemhal olup ondan sonra devam edebilmeyi öğrettiğimizde, yani biraz daha teorikten pratiğe geçelim. İnsan türü için bu her yerde çalışabilecek prensiplerle donanma anlamına geliyor bana sorarsanız. Biz genellikle çocuklarımıza kurallar veriyoruz. Bana da bayağı kural yüklediler ama o kurallar e, Newton şeyleri, kanunları öğretilirken laboratuvar şartları altında diye bir şey söylerler, hatırlıyor musunuz? Diyordum ki aga bu ne biçim şart ya? Hiç yaprak kımıldamayacak, yirmi beş derece sıcaklıkta, bir atmosfer basınç. Tabii dışarıda öyle bir şey yok ki. E bu fizik sadece laboratuvarda mı çalışıyor dedim? Evet. O formüller sadece laboratuvardaki o koşullarda geçerliymiş. Dışarı çıktığınızda ortam çok karışık olduğu için onu formülize edemiyormuşsunuz mesela. Gerçek hayat laboratuvar şartları gibi değil. Dolayısıyla bu kadar katı kurallar, bu kadar ezberletilmiş doğrular ve yanlışlar yaşamda bizi çok kırılgan yapıyor. Bana öyle şeyler söylemişler ki mesela küçükken, muhtemelen istemsiz olarak yerleşmiş bana. İnsanlar hakkında, başkaları hakkında, benim gibi yaşamayan, düşünmeyen kişiler hakkında. Onlarla ilk karşılaşınca büyük hayal kırıklığına uğradım. Hiç bana anlattıkları gibi canavar değillerdi yani. Gayet normal insanlardı falan ve bu beni çok kırdı. Çünkü dünya görüşüm darmadağın oldu. Söylemeye çalıştığım şey her yerde çalışabilecek temel prensipler. Biz değerler diye bir şeylerden bahsediyoruz sıklıkla. Bu değerler aslında teorik olarak öyle bir şey. Değer, ulaşılıp tüketemeyeceğiniz e, hedeflerin ismi. Mesela dürüst olmak. Dürüst olmak insanı çok anti kırılgan yapan bir şeydir. Ama işte bu çocuğum dürüst olmak lazım diye öğretilmiyor. Çocuğunuzun yanında torpil pazarlığı yapmayacaksınız. Yani hatta çocuğunuzun yanında değil, siz bunu hayatınızdan çıkaracaksınız. Olarak öğreteceğiz ve çocuklarımızı anti kırılgan yapacağız. Endişeyi anlıyorum ama inanın hiç endişe etmenize gerek yok. Çünkü biraz önce cümlenizde bir baba olmanın ne kadar mucizevi bir şey olduğunu duygusal olarak deneyimlediğinizi fark ettim. Bu yeterli bana sorarsanız. Gerisi akademik işler.